Pamuk Prenses'in hikayesini hepimiz biliriz. Kötü cadı gelir, elmayı verir ve uykuya dalardı. Ta ki prensi gelene kadar. Bense size şimdi gerçek bir olaydan bahsedeceğim. Ellen Sadler on beş Mayıs bin sekiz yüz elli dokuzda İngiltere'de dünyaya gelen bir kız çocuğu. Ailesi onu on bir yaşındayken bakıcı olarak çalıştırmaya gönderdi. Fakat bir süre sonra uyuşuk olduğu için kovuldu. Daha sonrasında başının arkasında şişlikler ve apse olduğunu fark etti. Bir müddet doktorlar omurilik hasarı olduğunu düşündüler. Hatta bu sebeple on sekiz hafta boyunca hastanede kaldı. Ancak tedavi edilemedi. on yedi Mart bin sekiz yüz yetmiş birde Ellen Sadler bir nöbet geçirdi ve bu nöbetten sonra elini başının altına alıp ayaklarını karnına çekerek uykuya daldı ve Sadler bu uykusundan dokuz yıl boyunca uyanamadı. Ellen Sadler'in uykuya dalıp uyanmaması tüm dünyada duyuldu ve herkesin ilgisini çekti. Ellen'i görmek isteyenler eve akın ediyordu. Aile de Ellen'in bu durumunu ticari bir gelir kaynağı olarak görmeye başladı. Kızı görmek isteyenler aileye haftada o zamanlar hatırı sayılır bir para olan iki sterlini vermeliydi. Ellen Sadler'i uykusunda görmeye gelen insanlar kızı kendi yöntemleriyle uyandırmaya çalıştı. Hatta saçından küçük bir tutam almak isteyenler karşılığında bağış bile yaptı. Bu bağışlar ailenin kız üzerinden kazanç elde ettiği gerekçesiyle soruşturmaya neden oldu. Ancak kimseden zorla para almadıkları için soruşturmalardan bir şey çıkmadı. Ellen Sadler uyanmadıkça insanlar onun öldüğünü düşünmeye başladı. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Times'ta yayınlanan bir makalede şimdiye kadar karşılaşılan en inanılmaz, açıklanamaz fizyolojik fenomenlerden biri ifadeleri kullanıldı. Peki Ellen Sadler nasıl oldu da onca yıl uyumasına rağmen ölmedi? Ellen Sadler'in beslenmesi de gerçekten zor bir süreçti. Mart bin sekiz yüz yetmiş üçte Sadler'in açlıktan ölmek üzere olduğu söylendi. Sadler'in annesi küçük kızı günde üç kez süt, çay ve mama ile besliyordu. Bir süre sonra Sadler'in çenesi kilitlendi. Bunun ardından iki kırık dişin arasına yerleştirilen oyuncak bir demliğin ağzıyla şarap, yulaf ezmesi ve diğer şeyler verilmeye devam edildi. Kızın annesi beş yıldır bağırsak hareketi olmadığını ancak her dört günde bir mesaneden bir miktar dışkının çıktığını yazdı.
Küçük kız uyuduğu süre boyunca sürekli ona bakan annesi bin sekiz yüz seksen yılında kalp krizinden hayatını kaybetti. Doktorlara göre annenin ölmesinin nedeni Ellen'in bir gün uyanacağına duyduğu inancını kaybetmesi sonucu yaşadığı stres ve zihinsel problemlerden kaynaklandı. Annesinin ölümünün ardından tam beş ay sonra Ellen Sadler dokuz yıllık uykusundan uyandı. on bir yaşında uyuyan küçük kız yirmi bir yaşında genç bir kız olarak uyanınca bin sekiz yüz seksen birin yılbaşı günü gazetelerde manşetleri süsledi. Uyandığında etrafında kardeşleri vardı. Anne ve babasının öldüğü haberiyle yaralanan yirmi bir yaşındaki Ellen hiç rüya görmedi. Ancak bir rüyadan uyanmış gibi hissettiğini söyledi. İlk uyandığında her ne kadar yaşı yirmi bir olsa da zihinsel açıdan on bir yaşındaydı. Bu süreçte teyzesi Grace Black'ın yardımını aldı. Kendisi uyurken toplanan paralar harcanmış, Ellen yine ekonomik zorluğun içine girmişti. Uyanmasının ardından birkaç yıl geçince bir çiftçi ile evlendi ve altı çocuğu oldu. bin dokuz yüz bir yılında ise hayatını kaybetti.